Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun kolu inceleyeceğiz. Umarım size için faydalı olur. Trendyol üzerinden aldım. İndirimdeydi. Öncelikle bismillah deyip şöyle bir kutusunu yırtalım. Poşetin daha doğrusu. Sprange marka Gamepad 2X yazıyor. Umarım iki ayrı oyun koludur. Bendekiler bozuldu arkadaşlar. Bir tanesi bozuldu daha doğrusu. Bir tanesi de sağlamdı. Onu da hediye ettim. Ben de yeni bir tane alma gereği duydum. Bazen arkadaşlar falan geliyor. Maç falan atıyoruz. Yani lazimiyetten aldım diyeyim arkadaşlar. Kutunun arkasındaki özelliklere geldik. Özellikleri mavi ışıklı ışıklar ile mono shock joypad varmış. USB arayüzü tak çalıştır, yani sürücüye gerek yok. Windows 98, 2000, Millennium, XP, Vista 7, 10, 8 falanla çalışır arkadaşlar. 11'lerde çalışır, merak etmeyin. Oyun sırasında konfor için ergonomik şekil. Oyun sırasında biraz farklı olmuş. <laughs> Evet. Burada da neyin ne olduğu yazıyor arkadaşlar. Turbo tuşları falan filan diyor ama bunlar birazcık yanlış <laughs> yazılmış diyebilirim. Neyse, biz bir ürünü açalım. Zaten klasik oyun kolu, çok da bir şey yok. Sadece kalitesini kontrol edeceğiz. Bir de ikisi bir arada olduğu için tek kablo mu çift kablo mu ona bir bakalım. Evet, korktuğum gibi geldi arkadaşlar. İkisi bir arada bir kablo ile geliyor. Yani biri bozulduğu zaman diğerini kullanabilirsiniz ama bu bozulduğu zaman bunu da kullanamazsınız. Onu da söylemiş olayım. O yüzden biraz dikkatli kullanmak lazım. İkisini aynı anda şey etmeye gerek yok. Sadece şuna bakalım. Küçük biraz arkadaşlar. Hani benim elim de küçük ama <laughs> elime göre biraz küçük geldi. Daha mı iyi daha mı kötü? Ona siz karar verirsiniz. Tuşlar sert. Yön tuşları biraz daha sert. Buna basmalı iyi. Buna da idare ediyor arkadaşlar. Burada da galiba bir tane LED olsa gerek. Biz bunu bir bilgisayara takıp şey edelim arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu, onu bir kontrol edelim. Direkt ben bilgisayara taktım. Bakalım mavi led mavi led bir şeyler yanacak mı? Zaten şu analog kırmızı ışığı yanıyor arkadaşlar. Şurada bir led yok. Analoglarda da herhangi bir mavi ışık falan yok arkadaşlar. Onlar tamamıyla sallama bilgiler. Model numarası arkadaşlar SR850D okuduğum kadarıyla arkadaşlar. Çalışma voltajı 5 Watt, yani 5 Watt 1 amper arkadaşlar. Yani USB'den rahat rahat çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır. Malzeme kalitesi arkadaşlar çok iyi değil açıkçası. Hani biraz <laughs> hüsrana uğrattı beni. Uygunu almıştım. Kaç almıştım? Daha şu an bu telefon çekiyorum, o yüzden videonun altına yazarım. Videoyu takip ederseniz fiyatının ne olduğuna sizler de bakabilirsiniz. Sprange'nin oyun kolu da böyle de arkadaşlar. Umarım sizlere bir fikir verebilmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim üzere bir inceleme videosu çekersem bilgisayarda onu da ayrı bir inceleme olarak ya da kısa bir şey çekersem hemen bu videonun arkasına eklerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sprange'nin incelediğimiz oyun kolunun bilgisayardaki testine geldik arkadaşlar. Ürünü inceledik arkadaşlar. Kutu açılımı zaten gördünüz. Tek kabloya iki tane kol. Şimdi bir bakalım nasıl çalışıyor, nasıl çalışmıyor. Taktım. Telefonda sesi aldım arkadaşlar. Şimdi öncelikle iki kablo, bir kabloda iki kolunda çalıştığını söyleyebilirim. Çünkü ikisinin de ışığı yanıyor. Herhangi bir sıkıntı yok o konuda.
Dilerseniz testini yapalım. Oyun kolu kumandalarını açtığınız zaman arkadaşlar iki tane kolun olduğunu görüyoruz. Direktmen özellikler kısmında hangisi öncelikle sağdakiymiş bana göre. Şu anda analogla oynuyorum. Gördüğünüz üzere sağ sol yukarı aşağı yapıyor. Diğer analogda da aynı durum mevcut. Tabii ki ölü noktalar var ama hani maç oyunu falan oynayacaksanız sıkıntı yok arkadaşlar. Tuşlarını deniyoruz. Yukarı aşağı falan filan çalışıyor. Yani ilk kolda çalışmayan bir şey yok arkadaşlar. Diğer kısma, diğer kola geldik. Diğer kollar arkadaşlar sağ sol yukarı aşağı çalışıyor. Diğer Z eksenleri dönmesi çalışıyor. Tuşlar tamamdır. Herhangi bir sıkıntı yok. Birazdan maç oyunda deneyeceğiz. Ben bir kedime kapıyı açıp geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Efootball üzerinde, yani bildiğimiz PES üzerinde ayarları bakacağız arkadaşlar. Zaten direktmen ilk kolu görmüş durumda ama tek bir kol görüyor. Şimdi ona bakacağız. Niye tek kol görüyor diye. Tuş atamaları birebir aynı arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yok. Eskiden değişiyordu onlar. Şu an tamamıyla aynı, herhangi bir değişiklik yok. Sadece işte üçgen, şut, pas ve orta, onları değiştirmemiz gerekebilir arkadaşlar. Yani eski düzene göre. Ama orijinal kalsın diyorsanız şuna göre varsayılan dön derseniz parmağınızı biraz alıştırmanız lazım. Yani Y şu 3 koldaki üçgen, ara pas, kare, şuradaki X'e denk geliyor. O da şut oluyor. A tuşu kontroldeki X'e denk geliyor. O da pas oluyor. Yuvarlak olan da B'ye denk geliyor. O da ara orta oluyor arkadaşlar. O tür şeyler. Ama burada ikinci kolu görmüyor neredeyse. İkinci kolu görmesi için ne yapmamız lazım? Ya da hani tek kolla mı oynanıyor onu bilmiyorum. Bu PES'in böyle bir özelliği var. Emin değilim arkadaşlar. O yüzden hani buraya iki tane kol niye gözükmüyor? O biraz sıkıntı bizim için. Yani oyunda herhangi bir değişiklik olacak mı? Olmayacak mı en azından ona bakacağız. Eğer oyunun şey özelliği yoksa, hani bir bilgisayardaki kişi oynasın özelliği yoksa yoktur arkadaşlar. Bir bakacağız, test edeceğiz onu. Evet, tuşlar değişmiş, onu söyleyebilirim. Dediğim gibi yine o tuş atamalarını yaparsanız settings kısmındaki o yerden sıkıntı olmayacaktır. Bakalım bir canlı güncellemelerini de yapsın. Şu onayım yuvarlak tuş oldu. O yüzden <laughs> biraz sıkıntı o.
Gösteri maç yapacağım ama arkadaşımla yapmak istiyorum. Evet, ikinci kolda görüyor arkadaşlar. Şu an için bir sıkıntı yok. Orada tek kol gözükmesine rağmen Settings'te iki kol birden görüyor arkadaşlar. Yani bir sıkıntı yok. Şu an bu ikinci kol, yani görmeyen kolla seçiyorum. Evet, bir derbi yapalım. <laughs> İki kolda da ben kontrol ediyorum ama. <laughs> En azından çalışıp çalışmadığına bakacağız arkadaşlar. İki takımda da sıkıntı var mı yok mu ona bakacağız. Şu anda sadece birinci kol atla atla özelliğini destekliyor arkadaşlar.
Bugün Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız.
Şimdi
Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız.
pas hangisi verecek onu bilmiyorum.
Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz.
Pasmış, evet. Şu anda ilk kol
Sarı Kırmızılar, Sarı Lacivertlilere karşı.
Galatasaray oynuyor. Oyun sesini biraz daha kısayım da zaten.
Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor.
Evet, şimdi ikinci kola geçtim. İkinci kol kolla çalışıyor arkadaşlar.
Çoğu derbi gibi bu mücadelenin de köklü bir geçmişi var.
Herhangi bir sıkıntı yok. Peki şunla
Özünde futbol yatıyor. Çok ama çok heyecanlı bir maç olacak.
tamam, iki kolla şu an çalışıyor. Nereden anladın derseniz
Kaleyi görüp şansını deniyor.
diğer kolla oynarken
Kaleye ilk deneme geliyor.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
diğer kolla da şey alabildim, yani topu alabildim arkadaşlar.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Çok önemli bir müdahale.
Rakip böyle baskı yapıyorken dinlenmeye vakit kalmıyor.
Alırsın lan hadi. <laughs> Falan.
Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Ayağını uzatıyor.
Şut hangisi onu bilmediğim için biraz sıkıntı olacak benim için. Ama normalde hemen alıyor var ya. Şut inşallah.
İlerlemenin yolunu buldu.
Dur bakalım.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci.
Üçgene bastım. Üçgen değil galiba. Dışarı attı direkt ama.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
<laughs> İşte o settings'ten o ayarı mutlaka yapın arkadaşlar.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
O ayarları yapmadığınız zaman sıkıntı oluyor.
Szymanski
Yanlışlıkla pasa basıyormuş o zaman.
ileri gönderiyor. Skriniar ön sezilerini devreye sokuyor.
Galatasaraylı olmama rağmen Fenerbahçe ile <laughs> Galatasaray gol atmak isteğim nedir onu da bilmiyorum.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
<laughs> Hop. Aldı.
Hızla ilerliyor.
Hop.
İşte şans.
Gol attım. <laughs> Arkadaşlar her iki kol da tek bir USB'den rahat rahat oynuyor.
Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Herhangi bir sıkıntısı yok. Dediğim gibi sadece o üçgen, kare, yuvarlak ve X'i settings'e göre yapın arkadaşlar.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Kendinize göre yapın. İşte pas X olacak. Üçgen ara pas. İşte kare olan şut. Yuvarlak olan da orta olacak. Yani şu an benim dizilimde yuvarlak olan orta mı?
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Ara pas mı?
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Öyle değişik bir saçma sapan bir şey olmuş durumda. O yüzden değiştirince rahat rahat oynarsınız arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır.
Köşe vuruşunu kapmayı başardılar.
Umarım sizlere faydalı olmuştur.
Osimhen ceza sahası içinde boy gösteriyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet Gökhan, havadan gelen toplarda
Osimhen!
Görüşürüz.
Kullanacakları ikinci korner bu.